Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte nikah hediyelerimi açacağım. Evet, yanlış duymadınız. Başlıkta yazdığı gibi nikahımda arkadaşlarımın taktığı Yu-Gi-Oh! Paketlerini açacağım. İlk önce bu paketle başlıyoruz. Bunları çıkarttım. Blazing Vortex. Bunu bir arkadaşım gelemediği için hediye olarak gönderdi.
Bu sefer güzel olacak. O yüzden iyi seyirler dilerim.
Şöyle iyice dikkat ederek. Genelde pack'leri böyle güzel açmayı seviyorum. Evet. Springans Captain Sargas. Bir tane Dream Mirror Niroy. Digital Bug Regist Rider. The Fabled Arang. O Live Twin Lila Thread çıktı. Bu kart gerçekten güzel görünüyor. Yani pahalı olmasa da kurmak isteyeceğim bir deste ve geri kalan da yine 3 tane 4 tane common var. Evet. İkinci Vortex'e geçiyorum. Blazing Vortex paketine. Biraz daha hunharca açtım. S4 Showdown. Machina Unclass Pair. Guitar Garnets Dragonis galiba böyle okunuyor. Parametalfoes Melcaster. Winwiz Shims geldi. Ultra olarak yine aynı karttan bir tane daha geldi. Rainsforman Brad ve bu. Rarity kartlarımız iki paket için Winwit Shims ve Live Team'in Lela Treat ya da Threat. Şimdi Maximum Gold. Bunu hepinizin oyundan da tanıyacağı Kemal, Kemal Cumko, Kemal Şinanay, Kripto Kemal lakaplarına sahip arkadaşımızdan aldım. Evet, Kemal paketini açıyorum. Domain of the True Monarchs, The Monarchs Erupt, Lose One Turn, Dark Lord Contact, Barrier Statue ve altta gold bir kart var. Herald of Arclight ve Super Poly. Gold Super Poly çıktı. Gayet güzel. Bunu üçledim galiba. Oynadığım bir kart. Super Poly'nin de olması çok iyi gerçekten. Diğer kartlar da hep yani genel olarak oynanan kartlar. Çok iyi. Gerçekten iyi. Ve son Maximum Gold. Bunu Emrah verdi. Emrah arkadaşım. Anime Emrah.
Emrah, açıyorum paketi. Evet, bunda hep ikinci paketleri yırtarak açtım nedense, bilmiyorum. Heyecandan herhalde. Evet. Union Hangar. Noble Knight Ihtar. Noble Knight Pelioner. Barrier Statue of the Abyss. Barrier Statue of the Drought. Yine Gold'lara geldik. Cosmo Dark Destroyer ve Elder Entity Needs. Evet arkadaşlar, gold kartlar da bu şekilde. Tüm gold kartları birlikte göstereyim. Evet arkadaşlar, altınlarımızı açtık. Hepinize teşekkür ederim. Gelebilen gelemeyen. Şimdilik hoşça kalın.